O kadar hastalandım ki, o kadar hastalandım ki bir anda inanılmaz, inanılmaz klima çarptı beni. Türkiye'den başladı bu. İndik ve herkese söylüyorum, kimse inanmıyor bana. Artık kendi çareme kendim bakayım dedim, gittim. Hepsini söyledim. Hiçbiri inanmadı, öyle mi dedim. Gittim bir eczane aradım. Ay. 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 Hello.
Hello.
Oh. Little.
How may I help you?
Yeah, yes. I am ill. A very stomach problem.
I'll help you out.
Oh.
And vomiting also?
Yeah.
Fine, I'll help you.
Oh. Başım.
Well, I'll give you this.
Yeah.
This is one tablet once.
One tablet.
Yeah, right now you can take it, or else you may take this also.
Yes.
I'll give you another substitute for this.
Yeah. Stomach.
It's for stomach.
Stomach.
Yeah, you can put it in a glass of water, one glass of water, this powder, and plus this tablet you can take it.
Yes. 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 Oh.
It will be all right within 5 minutes.
Every time.
It will, yeah, I understand. It's vomiting.
Yeah. Very, very big problem. Ya. Eczacı bile benim halimi görünce yani üzüldü, üzüldü adamcağız. Hintli üzüldü. Yani mümkün değil. O kadar zor gittim ki oraya kadar.
This is more helpful.
Hastalığıma da inanmadılar bilsen. Ah derdimi bilsen.
You'll be okay with this.
Ya sen biliyor musun? Bir Bülent Ersoy var, Bülent Ersoy. Hastalığıma inanmadı. İnanmıyorum dedi.
This is good.
Hayali büyük, hayalleri böyle büyük olan insan o Bülent Ersoy. Siz dedi hanımefendi hasta değilsiniz dedi.
Okay.
No, no, no ill. You, anlatamıyorum derdimi, anlatamıyorum. Çok hastayım.
You take this, you take this, you take this.
Çok hastayım.
This is good.
This is good stomach.
This, yeah, this is for stomach. Both are for stomach. This and this you can take.
Yeah. Kendimi almaya geldim. Kimse bana yardım etmedi. Hindistan'ın ortasında bıraktılar beni. Bir de inanmadılar. Hastalığa inanmamaz. İnanmamak ne demek? Ne demek? Diyorum ki Türkiye'den havaalanı doktoru beni uçurmuyordu. Uçmak zorundayım. İşime saygım var dedim. Hayır dediler. Biliyor musunuz ya? Ya. Yani derdimi anlatmak istiyorum da. Hani dolabı açıp anlatacağım ama size anlatıyorum. Yani anlayın işte.
Well, you can say a bit in English, please.
Şikayet ediyorum ama size değil. Yani o evrene gönderiyorum şikayeti.
It's a language problem.
Size değil ya.
Okay.
Ya öyle inanmıyoruz diye bağırdılar. Ben onlar hasta olsa ne demek?
O büyük geçmiş olsun. Ne yapabilirim? Düşünün, havaalanında yürüyemedim. Hele Hindistan'a indiğim havaalanında ağzım kurudu. Yürüyemedim, bana su bulun dedim. Çünkü çok su kaybettim 24 saat önce İstanbul'da. Girdim, derdimi de anlattım. Anladılar da hemen. Stomach dedim, problem dedim. İşte. Please. Yeah.
It's okay. You take this, this will be good.
Yeah, which one?
This will be fine. Take this one.
Ateş hangisi?
Take this one right now.
Ama bu stomach, bu stomach.
This is for headache and this is for vomiting, you can say.
Okay.
Yeah.
Okay. Tansiyon da biraz var, oynadı. Please.
It's okay.
Yeah? No. Boom, boom.
You try this, you try this. This is a good medicine.
Yeah. Okay, how much? How much?
18, 25.
35.
25.
Writing, please.
25, please.
Okay.
I'll give you a bill also.
Okay, okay. Okay. Allah'ım.
Oh, don't worry, you like cool.
Allah'ım. Allah'ım. Ah.
Go on.
Oh. Bir de burası çok sıcak tabii. Very hot.
Ah, it's very hot here.
Oh, today very hot. Ay bugün çok sıcaktı. Allah'ım, bütün arkam su içinde. Çok terliyorum, çok terliyorum. Ay bu terleme ne acaba böyle ya? Allah'ım. Allah'ım, arkalarım su gibi ya.
What's your name?
My name is Banu Alkan.
Sorry?
Banu.
Vanu.
Banu, yes.
V.
B, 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 yes.
V. B. B for Bombay.
N. Yes, Banu. Yes.
What's your doctor, family doctor's name?
Family doctor name Bülent.
Sorry?
Bülent.
Bülent.
Yeah. <laughs> Aile doktorunuzu da konuştunuz mu? Kim dedi? Aa, aile doktorum Bülent Hanım. Çünkü ben her şeyimi biliyor, inanmıyor hastalığıma. Bundan daha iyi bir aile doktoru mu olur? Ya inanmadı ya, family doktorum o benim artık.
That's okay.
Ya good. Ama her şeye o karar veriyor. İnanmam ben diye bağırıyor. <gasps> Allah'ım bu ne? Herkese yuttur, bana yutturamazsın. Aa, nasıl yani? Allah'ım. Thank you very much.
Thank you so much. Take this. You're fine.
Oh. Ayakta duramıyorum, başım dönüyor. Ağzım kuruyor devamlı. Su kaybı değil mi?
25. Indian currency 25.
Yes.
This is 10.
Ha, bu kaldı peki.
Teşekkürler.
Here yours.
Thank you very much.
Thank you so much.
Bye bye.
Okay. Bye bye. Thank you. Thank you so much.
See you. Ne kadar da geçer bu?
You'll be fine, all right.
Okay. Okay.
Sooner. Okay. See you again. Bye.
Hi, how are you?
Fine. Come, welcome.
Burcu. Banu.
Hi.
Hello. Yeah, is here.
Safiye.
Okay, welcome.
Merhaba, my name is Safiye Soyman.
Oh, sari.
We would like to see some saris if it's possible.
You want to look sari?
Yes?
Designer,
Sarı.
Yeah.
wedding and all that?
Yes.
Sure, come downstairs.
Ah.
<laughs> Thank you. Gelsenize Banu Hanım.
Banu Hanımcığım buyurun.
Ay biz bunların hepsini alıp gidelim.
Değil mi?
Değil mi? Ay ay ay.
Hi.
Buyurun alalım sizi şöyle başa.
Evet, evet.
Öyle mi? Ay ne kadar şık, ne kadar
You can see?
Evet,
şık.
You can see.
evet, güzel.
Allah'ım Allah'ım.
So, nice
So?
Ama yani benimki de hiç fena değilmiş.
collection. Colorful.
Ben zaten çok meraklıyım sarıya ve daha doğrusu Hint kıyafetlerine. Bir kere zaten rahat, giyimi de rahat, kullanımı da çok rahat olduğu için. Bir de bana çok yakıştığını düşünüyorum. Zaten normalde de böyle kıyafetleri dolayarak bazen arkadaşlarımın düğününe kendim uydurduğum elbiselerle falan gittiğim zamanlar bile oldu. Bunun için sarı çok uygun mesela.
Diyorum.
Yeah, these are the saris.
Altın güzel olur değil mi?
Yo, no, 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 no.
Now,
Ama bu gelinlikmiş, söyleyeyim size.
Öyle mi?
Evet. Size gösterdiği değil ama alttaki gelinlik.
we have this coming stock here too.
O, şu olabilir.
This one.
Yes, olabilir.
Böyle. Oturun isterseniz.
Fark etmez.
Peki. Hastasınız diye söyledim. Buyurun oturun.
Cutwork sari, the orange.
Ya ben şunu üzerime tutamaz mıyım şöyle seksi altını?
Bir de şuna bakayım.
This one.
Alttaki altını.
Evet, ay, yes, o olabilir.
Herkes aynı anda yardımcı olamazlar yalnız. Önce isterseniz Safiye Hanım'a baksınlar. Siz o yüzden oturun dedim.
Bana
Banu Hanım dedi. Ellemeyin lütfen dedi. Herkesin iki eli yok burada. Halbuki orada 10 tane 20 tane adam var. Önce dedi Safiye Hanım'a dedi servis, sonra size. Ama azarlayarak. Halbuki demesi lazım ki Banucuğum tabii bebeğim ben yardımcı olabilir miyim? Zaten nasıl hasta olduğumu biliyor. Hala bakın sesim yok. Hele o şeydeki yani alışverişte daha da kötüydüm.
tamam, bu benim rengim.
No.
Çok.
You have to step on this.
Ayol benim boyum var. Benim boyum var.
I will.
Niye beni buraya çıkarttın?
That's fine. Bhavesh, he will drape the sari.
Evet. Nereye, ne sarıyorsun?
You want? He will totally drape the sari, Indian style.
Anlamıyorum. Sen ne diyorsun?
Okay, no problem. You can understand.
Ha.
Just wait. Give me a 2 seconds.
O gelinlik güzel tabii.
You got the belt here?
Yo.
Could you please help her to try? Thank you.
Wow.
I'll show.
Aa, very nice.
Can you get the sari?
Huhu.
You are looking for this?
No.
Oo, çok güzel. Aa, bak nasıl Burcu. Çok güzel oldu değil mi?
Ay çok yakıştı, çok güzel.
Benim rengim, ben böyle bir şey istiyordum zaten.
Kesin.
Çok güzel.
You want to try one more sari?
Very nice.
Nice?
Good. Hani mutluluktu bu aşkın sonu. Çok mutlu olunca ben şarkı söylüyorum.
Bir tane sarı da aldım. İstanbul'da bir düğün olursa mutlaka onu giyip gideceğim. Çok beğeniyorum çünkü. Çok zengin duruyor ve çok da güzel duruyor. Bana da yakıştı bence biraz.
આવી આવતો
Bir dakika, moment, moment, moment.
Hurry. Together today.
લગાવ ને તું.
Hayır, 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 hayır.
ને લાગે તું.
It's fine, it's too tight. Leave it.
Vay. Ya bir dakika, şunu çıkararak yapsın alttan.
Ama siz izin vermiyorsunuz diye çıkartmadılar.
You have to keep like this. You.
Veriyorum.
Hangisini çıkartmak istiyorsunuz?
Şunun üzerinden alıyor ölçüyü. Bu kumaşın altından alması lazım. Ya bunu kaldırmamız lazım.
Ama kaldırdığınız zaman saramıyorlar. Çıkartmanız lazım. Kaldırmak değil.
Burcu.
Evet.
Çok konuştun bebeğim bugün sen.
İngilizce, daha doğrusu yabancı dil bilmediği için kendisine yardımcı olmak amacıyla istediği kıyafetleri denemesi, kolay bir şekilde denemesi, daha doğrusu yardım edilmesi açısından ben biraz uğraştım. Ama kendisi memnun değildi galiba bu durumdan. Bana biraz garip geldi. Yani kendisiyle bir sıkıntım yok ama açıkçası seyahate çıktığımızdan beri bana garip davrandığını düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Birkaç kere selamımı almadı. Ben yokmuşum gibi davrandı.
Çok mülayimdi, çok hanımefendiydi. Ama beni azarlayarak üçüncüden sonra ben çok konuştun dedim. Kayıtlarda da var zaten.
So, we're gonna buy this three.
Yeah. This sari.
Yes.
Good.
Thank you very much for your help.
Thank you very much.
Tamam.
Okay, I give you the sari.
Çıkartabiliriz isterseniz. Bunları satın alıyoruz.
Yapalım, olur.
I will take the sari.
Yeah. Help them. I'm gonna take it off. No worries.
2-3 kere beni azarlayınca ay çok konuştun sen bugün dedim. Banu Hanım dedi. Siz dedi benimle baş edemezsiniz, ben sizi rezil ederim dedi. Benimle yarışamazsınız dedi.
Hiçbir yarışa girmeyin çünkü kaybedersiniz. Söyleyeyim size.
Asıl siz benimle bir yarışın.
Yes, I'm gonna take it off. Thank you.
Asıl siz benimle yarışamazsınız dedi. Gerçekten de yetmez aklı bana.
Bana asla yetemez. Hayır, müdahale ediyor. Bu da geliyor. Yok şöyle. Bir dakika. Kumaşlara dokun, tam dokunacağım. Safiye Hanım ki bitsin sonra. Sana da yani.
Sesimi çıkarmadım. Ama yani bu demektir değildir ki, demek değildir ki Banu'nun üzerine gitmek değil. Bu haklıya haklı, gördüklerimi söylüyorum. Ben hayatımda yalan konuşmam.
Asıl sen benimle baş edemezsin.
Şimdi tabii ki otele girdik. Girer girmez Bülent Hanım çok gergindi. <laughs> Alışverişleri yaptık, geliyoruz. Hayatım benim. Yani,
Merhaba, nasılsınız?
ah.
Merhaba Bülent Hanımcığım.
Bir olay çıkacağı ve her an her şey olabileceği belliydi yani. Bir tartışma çıkacağı, bir şey olacağı. Onu ben şey yaptım, hissettim.
İnanmıyorum. Çünkü olmayan bir şey.
Hastalık mı?
Evet.
Ama sesimi de...
Ya da hasta olan insan hastaneye gider. Ama siz otelde yatıyorsunuz, duydum. Çarşaflar kirlenmiş ve siz çarşaflarla birlikte yan yana o kirli çarşaflarla yatıyormuşsunuz. Ben şaşkınlık içindeyim.
Yo, hemen değiştirdik.
Yok, çarşafların bir de resmini çekmişsiniz. Bu nasıl bir ruh yapısı? Ben şaşırıyorum, ben böyle bir şey görmedim.
Siz inanmadığınız için ben çektim ishalimi.
Ay, öyle mi?
Evet, Bülent Hanım inanmıyor hastalığıma.
Oo.
İnanma, ne olacak ki? İnansam ne olacak? Benim inanıp inanmamam. Siz bir de bu hasta halinizle ben soruşturdum aşağıda. Odanıza neler geldi, neler gitti. O halinizle beyaz peynir, kızarmış ekmek yesin.
Ben hiçbir şey yemedim ki.
Yemediniz mi?
Hayır.
Ben adisyonları size getirttireyim mi? Odaya neler geldiğine dair.
İki kez muz ve bugün
Sizin odanıza bugün sabah kaşar peynirli omlet iade etti.
ve iade edildi o.
Kim iade etti?
Evet.
Siz de, siz istediniz.
Ben ettim. Ben istemedim.
Kim istedi?
Biz
Kendi kendine mi geliyor bunlar?
evet, hayır, ben hiçbir şey istemedim. Zaten yemedim ki.
Ama sizi ben zaten o şeyde gördüm, uçakta gördüm. İki defa servis aldınız. Servisin biri gitti, biri geldi. Karidesleri yediniz.
Yemedim karidesleri, bıraktım.
İki defa tat. Ben kör müyüm hanımefendi?
Ben kör müyüm değil. Siz göremezsiniz uzaktan.
Hayır, uzaktan değil, siz orada uçta oturuyordunuz. Ben nasıl kör?
Yanımdakine sorun iade ettiğimi.
Hasta insan yemek yiyemez.
Sen hakikaten patates yemen lazım. Meyve suyu da, evet meyve suyu işte.
Hayır, odasına gelen gidenler burada.
Ya.
Adisyonlar.
Ben patates, sadece patates, haşlama.
Ay bunlardan haberim yok.
Safiyeciğim,
Siz hayal denizinde yüzüyorsunuz.
hep hayalde kalayım inşallah.
Hep hayalde kalmışsınız. O nasıl denir? Hollywood'larda bilmem ne. Siz Allah aşkınıza Hollywood'da ne yaptınız? Siz bana bir söyler misiniz önce?
Ben mi?
Ha? Film mi çektiniz?
Evet.
Ne yaptınız? Kapısından geçtiyseniz ne hala?
Yok, kapısından geçmedim ama Gürbüz Bey sizi dedi dünya tanımalı ve aldı götürdü 8 ay.
Ha? Ne oldu? Dünya tanıdı mı sizi?
Ama eşim orada rahatsızlanıp vefat edince Türkiye'ye döndüm. Bunu herkes biliyor.
Evet.
Türkiye'de rakibin yok, dünya starı olmalısın.
Nerede Türkiye'de rakibiniz yok?
Öyle dedi bana.
Siz bir Türkiye, o söyleyebilir. Yaşlı adam.
Niye ya nesi yaşlı?
Size bir de tabii şey olduğu için, sizinle birlikte yaşadığı için tabii ki size metiyeler sunacak.
Nesi yaşlıydı? Güzelden anlardı ama.
Siz hayatınız boyunca bir Türkan Şoray olabildiniz mi? Bir Fatma Girik olabildiniz mi?
Türkan Şoray Türk sinemasında
Bir Hülya Koçyiğit olabildiniz mi?
Türkiye'nin en önemli starıyım. Belki de birinci.
Siz Türkan Hanım'dan veya diğer Kare Aslan da Filiz Hanım falan.
Evet. Ben evet. Evet.
O işte siz hayalde yüzüyorsunuz.
Evet.
Siz zaten, bir dakika,
Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Esmerlerde Türkan Şoray, sarışınlarda Banu Alkan.
onu siz söylüyorsunuz.
Söylüyorum.
Kendi kendinize kendiniz çalıp kendiniz oynuyorsunuz hanımefendi.
Hayır, Türk halkı oraya getirdi beni. Türk halkı getirdi.
Siz kendiniz, bu ne halk böyle şey söylemez.
Ah, bu noktaya getirdi.
Bırakın. Onu söylemez. Çünkü Türk halkı
Benim bir filmimin kopyası.
mihenk taşıdır ve çok iyi bilir ki, çok iyi bilir kimin ne olduğunu.
Bak Bülent'ciğim bir dakika. Evet. Evet.
Siz bu kare asın içerisine girmek...
O başka, onlar bizden evveldi.
Ay siz zaten 60 yaşında varsınız. Neyse.
Nerede 60 yaşında?
Kaç yaşındasınız?
Vallahi siz kendinizle karıştırıyorsunuz.
Hay bir dakika, ben...
Ben 1 Nisan 1961 doğumluyum. Herkes bilir.
61. Evet. Siz Oya Aydoğan'la beraber yarışmaya girip de...
O benden 3-4 yaş büyüktü o zaman. Hep bunu söylemişimdir.
Oya Aydoğan 59 yaşındaydı öldüğünde hanımefendi.
Oya Aydoğan yıllardır siz benden büyüksünüz diye tartışmamız olmuştur.
Siz zaten Oya Aydoğan'la savaştınız çünkü orada birinci gelemediniz diye kuyruk acınız vardı.
Savaş Ayın programında. Yo, ben birinciydim.
Ama siz 60 yaşındasınız veya 59'sunuz. Ne olursa olsun sorun o değil.
Ben 55 yaşındayım.
Siz bence siz psikopatsınız.
Ben 55 yaşındayım.
Psikopatsınız.
Ne?
Evet, siz psikopatsınız. Siz o şey geçmişle avunan insansınız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Psikopat da geçmişle avunanlar
Evet. Ha geçmişle. Ne veriyorsunuz şu anda siz?
her şey, her şey.
Ne? Bana bir tane verinizden bahsedin.
Milyonlarca verim var.
Ne var? Ne üretiyorsunuz?
Her şey. Filmlerim, şovgörlüğüm, şarkılarım, her şeyim.
Şarkılarınız.
Evet.
Ay bir de hadsizsiniz de siz.
Yani.
Ben size gerçeklerden bahsediyorum.
Hayır, ben size asıl gerçeklerden bahsediyorum. Siz oradan vurmaya çalışıyorsunuz dünyanın en akıllı insanını.
Evet. Siz bir şu Hollywood'lardan biraz Kapıkule'ye doğru gelin de hanımefendi.
Bollywood'a geldim, Bollywood.
Kapıkule'ye doğru gelin biraz.
Ya Banu Hanım daha Hollywood'dan çıkamadı Bülent Hanım.
Ya bir dakika, niye yani çıkmayalım?
Ya yani çıkamadım vallahi.
Niye çıkayım oradan Safiye?
Maşallah. Evet ya, öyle
Ayol giremedi ki çıksın. Kendi kendine hayal görüyor.
Ya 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 ya.
Çok mu akıllısınız?
Çok.
Hanımefendi en son zamanda ne filmleri yaptınız?
Ben ürettim zaten 42 tane film. Bundan sonra yapmasam ne olur? Ayrıca bir şey daha söyleyeceğim.
Hangi filmleri yaptınız?
Bugün ben mi bir nikah masası, bir Afrodit, bir ne güzel, o da bir güzellik.
Evet. Ha. Yani parmaklarınızın ucuna basa basa
O da bir güzellik.
o güzellikti. Onu zaten biz kabul ettik.
Siz derdiniz parmak ucunuzu yerim dediniz.
Ben her zaman söylerim, parmak ucuna basarak bu kadar zarif yürüyen bir kadın
Ama söyledi vallahi söyledi.
O
olamaz.
Evet.
da bir kabiliyet.
Ama yani o havuzun kenarından yürüdünüz. Ama bunlar canım o
Onu yürümek de çok zordu.
Artık yürüyor musunuz?
zerafet ister.
Hala yürüyor musunuz?
Zaten tepeden tırnağa böyle biri yok demiyor kimse, diyemez de.
Tabii.
Ama yani bir Türkan Hanım, bir o Kare As'taki Hülya Hanım, Fatma, toprakları o Fatma böyle ellerini parçalar. Yani Filiz Hanım moderndir falan filan.
Tabii evet. Türkan Şoray.
Yani siz sadece gösteriş.
Bülent Hanım ben 42 tane hiç öyle değildi.
Tabii siz yaz ayında kürk kullanan kadınsınız ayol.
Tabii ki ben bir salon kadını. Oh my God, ben sıcağı çok sevmem.
Tabii. İngilizce biliyorsunuz herhalde, çok iyi.
Little, just a little.
Ha, belli oluyor.
Ama Bülent'ciğim aklımla baş edemez.
Hayır nasıl edemem bir söyle.
Mümkün değil.
Ay, nasıl aklınla başa edemem? Söylüyorum işte.
Ayrıca size saygım sonsuz biliyorsunuz.
Hayır bakın beni sevmeyin.
Çok da severim.
Sevmeniz önemli değil.
Ama beni niye yani bu kadar?
Ama yani hastayım deyip İnsanların böyle şeyiyle oynamayın. Siz hasta değilsiniz.
Oo, öyle mi?
Ayrıca hastaysanız da zayıflama ilacı aldınız. Mideniz perişan
Ay
O
oldu.
hakikaten, hakikaten öyle
hayal mi?
Yo.
diyorlar. Gerçekten mi?
Aa, şizofrenilik bir durum var böyle düşünenler için.
Hayal mi? Doğru işte.
Hakikaten öyle bir şey mi var?
Bu şeyden, air condition'dan gelen bir...
Aa, hayatımda art niyetli insanlardan çok korkmuşumdur. Günahıma giriyorsunuz. Siz inancı olan bir insansınız. Ben o zaman tuvalette 5-6 kere kustum uçakta.
Tabii ki de. Çünkü o ilaçlar insanı zehirliyor.
Havaalanında. Ben hayatımda başım ağrısa alan kadın değilim.
Niye?
Öyle bir huy bu. Benim nerede çıktı?
Çantanızdan ilaçlar çıktı.
Sadece verdiği bana bir tansiyon ilacına gittim, o kadar.
Bir de o şeyler, çikolatalar, yok bilmem neler. Ben hayatımda böyle şey görmedim.
Aslında senin bir serum yemen lazımdı. Havaalanında ona iğne yapmak istediler, yaptırmadı. Yaptırsaydı sen olmayacaktın, hasta olmayacaktın. Sen de maşallah boğazına düşkün.
Hasta insan... Bana bak, beni dinle.
Ay çok sinirlisiniz ama evet.
Beni dinle. Hasta insan hastaneye yatar, gider. Hepimiz de ziyarete gideriz. Serum takılır.
Bugün doktor geldi, bugün doktor geldi.
Doktor hiçbir şeyinizin olmadığını söyledi.
Taktım.
Ve neler üretmişsiniz? Yok zayıflama. Ben hayatımda değil zayıflama hapı, başım ağrısı alan bir kadın değilim.
Ama siz kompleksizsiniz zaten.
Neden?
Tuvalete kalkarken bile üzerinize böyle bir şeyler sarıyorsunuz ki buradaki yağlarınız görünmesin diye kat kat.
İftiralar. Yok bebeğim, hiçbir yağım yok kuzum bak.
Daha ne yapacaksın ayol, şu haline bak.
Yok bebeğim yok.
Olur mu? 96 90 90 90 60 90.
90 60 90.
Ya.
Tabii.
Gerçek bir starla uğraşmayın lütfen.
Öyle mi?
Burcu, canım.
Yaz. Hakikaten yaz.
Acaba size mi yazık bana mı?
Bana ne yazık olacak? Yapmadım.